Evet, saat 9'a geliyor ve Çıralı'dan da ayrılıyorum. Buradan Tekirova'ya geçeceğim. Ve Tekirova buradan 19 kilometre. Yol şuradan devam ediyor. Evet, bir etap daha başlıyor. Hayırlısı, hadi bakalım. Evet, Çıralı'dan çıkınca Tekirova'ya giderken birçok güzel koy var. Bu şekilde tertemiz suları olan. Bir de şu tepenin arkasında var. Yavaş yavaş gidiyoruz. Burası Kral Koyuymuş arkadaşlar. Çıralı'dan Tekirova'ya ya da Tekirova'dan Çıralı'ya gelirken. Evet, burası maden koyu. Ve Tekirova 13 kilometre yazıyor. Devam. Evet arkadaşlar. Maden koyuna biraz da böyle bakalım. Ve tahtalı zirveye en yakın ve görüşün temiz olduğu bir yerdeyim ilk defa. Evet. Tahtalı zirve. Kemer. Az kaldı. Evet arkadaşlar, su buldum. <laughs> Çok harika. Daha 8 kilometre yolum var. Ve bu kadar suyum kaldıydı. Su yolda dökülmüş. Diğeri ağzı gevşekmiş. Ve şu anda bu çeşme çok kötü akıyor. Oo, harika. Buldum suyu. Oh. Oh. Arkadaşlar var ya, şu anki mutluluğum tarif edilemez. Evet. Bir yol ayrımına daha geldim. Tekirova 8 yazıyor. Beycik 1 kilometre yazıyor. Bu yoldan devam ettiğim zaman yine Beycik Bükü'ne iniyor. O yüzden şu Beycik Bükü 1 kilometre olan yerden gidiyorum. Duş aldıktan sonra biraz rahatladım. Burası biraz yolu kısaltacak gibi. Evet, Beycik Bükü'ne geldim. Burada bir tane ev gibi bir şey var şurada.
Evet. Sahili böyle. Bağlantı yolu nerede? Aa, sıkıntı. Sıkıntı. Şimdi normalde yol yukarıdan dolanıyordu. Beycik Bükü'ne girdim ben. Yani yol yukarıda aslında. Buradan şuradan bağlantıyla çıkabilir miyim yukarıya, ona bakacağım. Denizin kenarı boşsa ve ufak bir yer varsa buradan bir bakacağım. Yani yola tekrar çıkmam gerekiyor. Buralar hep kayalık. Evet, dik bir yer var. Burada ayağıma yer yaparak yukarı çıkmaya çalışacağım. Yol yukarıdan geçiyor. Kayarsam aşağı kadar kayarım. Evet, biraz sıkıntılı oldu. En ufak hata aşağıdayım. Yani ayağımın kayması demek gittim demek. Az kaldı. Şu ağaca kadar çıkarsam, şu ağaca, oradan gerisi kolay. Sıkıntı, inşallah halledeceğim. Evet, bir kayaya kadar çıktım. Burası sağlam. Oo, yuvarlanırsam giderim. Az kaldı. Az kaldı. Yani şansıma. Evet. Biraz daha yükseldim. Evet. Şu kayalara tutunarak yanlamasına geldim. Şimdi şu yukarı doğru çıkacağım. Hadi inşallah. Evet. Şimdi ne kadar yüksekte olduğumu görün arkadaşlar. Ayaklarıma yer yaparak gidiyorum. Bu şekilde yer açıyorum. Bakın. Aynı o taş gibi yuvarlanıp aşağı düşerim işte bakın. Ta indi aşağı. Çok dik bir rampa, az kaldı. Çanta var ya, dikiyor. Evet arkadaşlar. Bunu da başardım. Oh. Yola çıktım. Oh. Aman tanrım. Oh. Sinyal sesini duydunuz, yola kavuştun diyor. Aman Allah'ım. Çok riskliydi.
Şura bakınsana. Aşağıya yuvarlanmamak mümkün değil burada. Oh, çıktım ama. Beycik koymuş. Çok güzel koy, beğendim. <laughs> Evet. Tekirova Bükü Teke Koyu. Evet, Tekirova sınırları içerisine girdim. Burada da mola vermeyeceğim ben. Direkt Kleopatra'ya koyuna gitmem lazım. Orada kamp kur. Evet arkadaşlar. Parkur bitti dediğimde bile 5,5 kilometre yazıyordu. Artık 5,5 kilometre benim için parkurdan sayılmadığı için bir saatlik yol bana. Çok da önemli değil yani. O yüzden bitti dedim ama biraz daha yürüdüm. Şu anda kamp kuracağım yere geldim. Burayı daha önce de paylaşmıştım. Burayı çok seviyorum ben. Evet, burası meşhur Kleopatra koyu. Ben bu Kleopatra'yı çok seviyorum. Yani benim gibi her yeri gezmiş. Her yerde Kleopatra koyu, Kleopatra plajı, Kleopatra çamur banyosu. O yüzden Kleopatra koyusunda yatacağım bugün ben. Şurada denize karşı çadırımı kuracağım. Hadi bugünlük de bitti. Ah, oh, eşek arısı soktu. Oh, eşek arısı soktu. Ah, oh. Oh. Ölmem herhalde. Öldürmez değil mi arkadaşlar?